Herkese merhabalar, ben Doktor Ezgi Özkur, dermatoloji uzmanıyım. Bugün sizlerle skin cycling denilen akımı, yani cilt döngüsü diye çevirebiliriz, konuşacağız. Faydalı mı, yapalım mı, nasıl yapılıyor cilt döngüsü? Şimdi öncelikle aslında çok yeni bir şey değil. Cilt döngüsü, eksfoliasyon, retinoid ve nemlendirmeden oluşan ve bunun sürekli tekrarlanmasından oluşan bir cilt bakım rutini. Biz zaten normalde de cilt bakım rutinimizde haftada 2 gün eksfoliasyon, yani bu asitlerin kullanılmasını, diğer günlerde retinoidlerin kullanılmasını ve nemlendirilmeni öneriyoruz. Peki nereden gelmiş skin cycling? Dr. Whitney Bowe isimli bir dermatolog bunu bir döngü haline sokup bir cilt bakım rutini isimlendirmesi yapmış. İşte cilt döngüsü skin cycling buradan geliyor. Nasıl yapılıyor? Birinci gün asit kullanımı, glikolik asit özellikle kullanılıyor. Eksfoliasyon yapılıyor, yani cilt yüzeyini yenilemek amaçlı. İkinci gün retinoid kullanılıyor. Üçüncü ve dördüncü günde cilt sadece bariyer kremlerle nemlendiriliyor. Sonra beşinci gün tekrar eksfoliasyon, altıncı gün retinoid diye bu bir döngü şeklinde devam ediyor. İşte skin cycling aslında bu. Peki iyi mi? Yapalım mı? Yapılabilir gerçekten. Çok güzel bir yöntem. Biz zaten bunu bir şekilde cilt bakım rutinimizde genellikle yapıyoruz. Gündüz rutini aynı şekilde devam ediyor. Kullanıyorsanız C vitamini serum, hyaluronik asit serum veya peptit nemlendiriciniz, güneş kremi tabii ki mutlaka aynı şekilde devam ediyor. Sadece gece rutini değişiyor. Peki neler kullanılabilir? Birinci basamak eksfoliasyon. Eksfoliasyon aslında cildi yenilemek demek. Ölü dokuyu atmak. Ne oluyor böylece cilt? Biz biliyoruz ki eksfoliasyon yapılan ciltler daha parlak oluyor. Cilt yenilenme hızı artıyor. Glikolik asit gibi ürünler derinin derin dokularına giriyor. Çünkü küçük bir molekül glikolik asit ve kolajen yapımını da ayrıca tetikliyor. Yani sadece üstten değil alttan da çalışıyor. Güneşe karşı hassasiyet yapar mı? Glikolik asit yapabiliyor. Ama yazın da güneş kremiyle skin cycling devam edilebilir. Tabii ki güneşe özen gösterilerek, güneş kremini dikkatli kullanarak ve güneşlenmemeye özen gösterilerek. Peki glikolik asit yüzde kaç kullanalım? Hangisini kullanalım? Aslında bu cilde göre değişiyor. Piyasada birçok form var. %10'luğa kadar olanlar 10-15, %30'lar var. Bunlar genelde 15 dakika beklenip yıkananlar. Benim piyasadaki önerilerimden Institute Esthederm'in Intensive AHA Peel'i var. Bunun içinde %12 AHA ve BHA içeriyor. Bu durulanmıyor, direkt sürülüyor. Şöyle kıvamını göstereyim. Kıvamı çok akışkan bir kıvamı var. Direkt sürülüyor. Zaten krem bazında yapılmış. O yüzden kolaylıkla emiliyor ve sürülüyor. Şöyle söyleyeyim, eksfoliasyon yaparken boyun bölgenizi unutmayın. Çünkü boyun da gerçekten yaşlanmaya açık bir bölge. Eksfoliasyon oranını da kolajenini arttırıyor. Onun dışında başka hangi ürünler var? Etap ürünün %10 glikolik asit var. %10 glikolik asit de eksfoliasyon basamağı için uygun. Bizim tabii ki eksfolyasyonda en sevdiğimiz asitlerden biri glikolik asit. Ama glikolik asiti tolere edemeyen ciltlerde diğer asitler, polihidroksi asitler, mesela daha nazik asitler, mandalik asit gibi asitler kullanılabilir. Glikolik asiti daha çok tercih etmemizin nedeni daha güçlü bir eksfolyan olması. Ama güçlü bir eksfolyan olduğu için de Rozase, kızarık ciltlerde, hassas ciltlerde kullanılamayabilir. Zaten eğer aktif bir hastalığınız varsa, mesela rozaseniz varsa, kızarık yüzünüz varsa, aktif kurutucu akne tedavisi alıyorsanız veya çok aşırı akneleriniz varsa, inflame akne, hani aşırı kızarık akneler varsa glikolik asit iyi gelmeyebilir. Retinoidler de gerçekten ilk dönemde artırabilir. Zaten bir hastalığınız olduğunda mutlaka dermatoloğa danışmanızı ve öyle kullanmanızı öneririm. Etapür'ünkünü göstereyim. Onun glikolik asidi su şeklinde çok kolay sürülüyor, çok kolay dağılıyor. Evet, bu şekilde. Bir de günlük kullanıma uygun yüzdesi düşük glikolik asitler var. Mesela Vichy'nin Lift Active B3 serumunun içinde var. Niacinamide de var %5. Daha çok bu leke için kullanılıyor. Şöyle kıvamını göstereyim onu. Onun dışında dermatoloğunuzun önerdiği bir retinoid de olabilir. Biliyorsunuz ilaç formunda retinoid, retinoik asit, retinoin etken maddeli ilaçlar var. Bunların hepsi retinoid ailesi. Yani retinoidler, retinol, retinil, retinal. Hepsi bu A vitamini türevlerinden oluşmuş retinoid ailesi. Tabii bilimsel araştırmaların hepsi retinoidleri veya bu serumları araştırırken günlük kullanıma göre araştırılıyor. Deri biyopsileri alınmış, öncesi sonrası gerçekten kolajen artmış mı diye bakılmış ve retinoidlerin arttırdığı bulunmuş. Bunların hepsini günlük kullanım sonucunda bu sonuçları bulmuşlar. O yüzden etkisi de bir miktar 4 günde bir süreceğimiz için skin cycling'de azalacaktır. Ayrıca akne için veya başka herhangi bir sebepten dolayı retinoid kullanıyorsanız da eğer dermatoloğunuz günlük önerdiyse bunu düşürmemenizi öneririm. Çünkü retinoidlerin hastalıklarda kullanıldığında genelde günlük kullanılması gerekiyor. Yani başta az sayıda da başlasak veya işte 15 dakikada bir yıkama gibi hani short contact tedavi, kısa süreli tedaviler olsa bile nihayetinde genelde bizim istediğimiz her gece ve düzenli kullanılması oluyor. O yüzden mutlaka herhangi bir hastalığınız varsa ve onun için kullanıyorsanız dermatoloğa danışın. 4 günde bir olan daha çok neye iyi geliyor? Normal rutine oturtanlar, anti-aging için kullananlar, hassas ciltlerde daha kolay tolere edilmesini sağlıyor. Peki 4. ve 5. gün ne kullanıyoruz? Nemlendirici kullanıyoruz. Sika kremleri kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirsiniz. Sika kremleri 4. ve 5. gün. Biliyorsunuz sika kremlerin içinde bir madde var. Malekasosit diye. O da daha önce burada sika krem videolarımızı, sikanın ne olduğunu anlattığım videoyu bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bunlar cildin onarılmasına yardımcı oluyor. Bilimsel araştırmaları da var. Aslında bir ottan türetilmiş bir kremler. Evet, La Roche'un Cicaplast'ı zaten oldukça ünlü. Kıvamı böyle biraz yoğun ama hemen dağılıyor ve kolay emiliyor. Bunun jel formu olanı da var. Akneye yatkın ciltler için, akneli ciltler için. Bu da krem formu. Sika kremi sadece onarıcı olarak değil, yani pişiklerde, dermatitlerde bir sürü durumda biz veriyoruz. Lazer sonrası. Yine Cosmed'in yeni çıkardığı Sika kremi var. Kıvam bu şekilde.
Şöyle göstereyim kıvamını. Bu da çok benzer kıvamlı, oldukça yumuşak, kolay dağılıyor, kolay emiliyor ve iyi bir his bırakıyor. Yani yağlı bir his bırakmıyor. Evet, sika kremler kullanılabilir. Nemlendiriciler de kullanılabilir. Yıkama jeli kullanıyor muyuz? Tabii ki. Yani eksfoliasyon yapsak da yapmasak da biz her akşam bütün o gün içinde birikmiş tozu, kiri, oksidasyonu ve işte eğer yağlıysa cildimiz biriken keratin atıkları, yağ atıklarını temizlemek için her akşam mutlaka zaten temizliyoruz. Cycling'in hangi gününde olursak olalım. Nasıl temizliyoruz? Tabii ki burada her zaman söylediğim gibi genelde temizleme jellerini öneriyorum. Çünkü gözeneklere daha iyi giriyor. Sabunları, özellikle kurutucu sabunları hiç önermiyorum. Jellerden de hassas cilt için olanlara hassas cilt ürünleri, mesela Bioderma'nın Sensibio serisindeki jeli hassas ciltlere uygun, kurutmuyor. Yine diğer markalarında mesela CeraVe'nin var. Köpüren temizleyicisi normal ve yağlanmaya meyilli karma ciltler için. Akneye eğilim gösteren için ayrı var. Yine nemlendiren için, yine kuru ciltler için ayrı bir yıkama jeli var. Bioderma'nın da aynı şekilde tüm ciltler için farklı yıkama jelleri var. Bunlar düzenli kullanılacak zaten. Sabah güneş kremini söylemeye bile gerek duymuyorum artık. Onları beni takip eden herkesin mutlaka kullandığını güneş kremine eminim. Evet, skin cycling budur. Peki durmak zorunda mıyız? Yani hastalar soruyor. Şunu bırakmak zorunda mıyım belli bir süre? Cildimi dinlendirmek zorunda mıyım? Cilt dinlenmesi diye bir şey var mı? Aslında yok. Öyle bir şey cilt dinlendirmeye gerek de yok. Ama şu var. Bazen gerçekten çok ürün kullanıyoruz. Kullanan hastalarım oluyor, danışanlarım oluyor. O asit, bu asit, ya gerçekten cilt artık irite oluyor. Daha çok kızarmaya başlıyor. Fazla soyuluyor. O zaman işte gerçekten ara vermek gerekiyor. Veya mesela çok akne yapıyor sizde o ürün, çok irite etti, kızarıklıklar başladı. Tabii ki şunu kastediyorum. Sizin bir reçeteli tedaviniz varsa ve ilk başlarda kızarıklık yapabilir diyorsa dermatologunuz onu yapacak. Ondan hariç sizin normal cilt bakım rutininizden bahsediyorum ben. O cilt bakım ürünlerini belki bir süre ara verip gerçekten sadece nemlendirici, güneş koruyucu, yıkama jeli devam edip acaba ya bu kullandığım asitlerden veya ürünlerden bir tanesi beni irite mi etti, rahatsız mı etti, ben neredeyim diye durulabilir gerçekten. Ama normalde rutinde, standartta cilt boş bırakılmaya ve dinlendirmeye ihtiyacı olan bir şey değil. Yani biz sizin iyi bir döngünüz varsa, memnunsanız kullandıklarınıza devam etmenizi öneririm. Skin cycling yapmak zorunda mıyız cilt bakım rutini? Hayır, siz kendi rutininizi oluşturabilirsiniz. Bizim eksfoliasyon ve retinoid önermemizdeki amaç cildin daha parlak gözükmesi, yenilenmesi ve anti-aging özellikleri olması. Siz bunu kendiniz de sizin cildinize uyan bir rutin yapabilirsiniz. Bazı hastalar oluyor öyle, işte her şeyi kestim, sabuna geçtim daha iyi oldu. Aslında daha iyi olmaz. Uzun dönemde sabun kurutur zaten ve cilt bakım rutini oluşturmadığı için bunun faydalarından, yani antioksidanların, eksfolyanların faydalarından ileriki yaşlarda yararlanamaz. Ama aslında orada olan şu, kullanılan o kadar çok üründen herhangi birine karşı iritasyon veya bir cilt toleranssızlığı gelişiyor ve bıraktığında daha iyi oluyor. Aslında oradaki durum o. O yüzden takip etmek gerekiyor. Ara ara rahatsız ederse bir kesip ben nerede yanlış yapıyorum denebiliyor. Dermatologlara danışabilirsiniz cilt bakım rutininiz hakkında.
Şöyle bir şey duyuyorum bir de. Hocam ben bu ürünü bu kadar zamandır kullanıyorum, artık bende galiba işe yaramıyor. Şimdi arkadaşlar buna taşifilaksi deniyor. Taşifilaksi şu: bir ilacı kullanıyorsunuz, kullanıyorsunuz, sonra etki etmemeye başlıyor. Retinoidlerde ve eksfolyanlarda, bu asitlerde, AHA, BHA'de taşifilaksi gösterilmemiş. Yani öyle bir şey yok. O yüzden böyle bir şey beklemiyoruz. Ne olabilir? Size mesela akneleriniz vardır, retinol yetmiyor olabilir. Gerçekten dermatoloğa gidip daha medikal tedaviler almanız gerekiyor olabilir. Veya işte rozaseniz vardır, nemlendirici veya işte bu hassas cilt ürünleriyle yatışmıyor olabilir. Veya yanlış ürünler kullanıyor olabilirsiniz. Her türlü dermatoloğa gitmenizi öneririm. Sivilcelerle, kızarık yüzle ilgili detaylı videolarımı YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz.